Kayının yiğitleri. Hepinizi alacağız. Sizi düşmanın pençesinde komayız.
Geçin içeri.
Hepinizden iyi bir Hristiyan olacak.
Kafirler! Bizim kalbimiz imanla dolu. Size boyun eğmeyiz.
İşe görünüşünüzle başlayalım. Uslu durun güzel evlatlarım, uslu durun.
Merak etmeyin. Osman Bey'im bizi kurtarır. Bizim burada olduğumuzu bilir. Zindana iz bıraktım.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.